Çağlar boyu ticaretin can damarı olmuş, büyüklüğü ve bilinmezlikleriyle insan aklının sınırlarını zorlayan bir yol. İpek Yolu. Ticaretin yanı sıra ülkeler arasında bilim, sanat, din, dil ve kültürleri birbirine katmış, karıştırmış. Bu büyüklük ve bilinmez yolculuk aynı zamanda 1000 yıllık ata yurttan ana yurda Türklerin de yolculuğu. İzler bizim izimiz. Hikaye bizim hikayemiz. Milattan önce 4000'lere dayanan tarihiyle süregelen köklü bir medeniyetin temsilcisi olan İran'ın başkenti Tahran'dayız. Bugün 20 milyona yaklaşan nüfusuyla Tahran, Orta Doğu'nun en büyük şehirlerinden biri. Medlere, Selçuklulara başkentlik yapmış Rey şehri ise şimdi Tahran'ın bir mahallesi olmuş. Eski mağrurluğundan uzak antik şehir Rey'de ilk göze çarpan yapılardan biri Raşkan Kale. Şehir 1796'da kurulan Türk Kacar Hanlığı'nın başkentidir. Kalenin eteklerinde Ali Çeşmesi diye adlandırılan kaynak yer alıyor. Kaynağın sodalı suyunun yıkanan halıları daha yumuşak yaptığı söyleniyor. Yıkanan çamaşırları da yumuşattığı muhakkak. Kayalar üzerindeki kabartmalar Kacar Hanı Feth Ali Şah'ın tahta çıkışını anlatıyor. İslamiyet öncesi İran topraklarında yaygın dini inanç Zerdüştlüktür. Dinin kurucusu olan Zerdüşt'ün Rey'de doğduğuna inanılıyor. Müslümanlığın yayılmasıyla etkisi giderek azalsa da inananları kutsal kabul ettikleri mekanları sıkça ziyaret ediyorlar.
İslamiyet öncesinde İran coğrafyasında Zerdüştlük hakimdi. Mecus isimli ya da Zerdüşt isimli bir peygamberin önderliğinde ortaya çıkmış olduğu biliniyor. Ama tabii ki Mecus denilen peygamber işte gerçekten yaşadı mı, gerçekten var mı? Yani İslamiyet açısından baktığınız zaman hani Mecus peygamberin biz hani dini metinlerde net bir şekilde yer almadığını görüyoruz. Ancak Mecusilik ve Zerdüştlük dediğimiz zaman kendi açılarından böyle bir peygamberin yaşadığına inanılıyor. Ve İran'da İslamiyet'in girişiyle birlikte Zerdüştlük tabii ki İslamiyet'e, insanların İslamiyet'e geçmesiyle birlikte Zerdüştlük güç kaybetmiş bir din haline geliyor. Onların tabii ibadethaneleri var. Ateşgede denilen ibadethaneleri var. Bu ibadethaneler günümüzde hala Zerdüştler tarafından kullanılıyor. İran'da şu anda Zerdüştler özellikle Orta İran bölgesinde, yani Yezd, işte Kirman bölgesinde mevcut.
İlk kez 1936'da yapılan kazılarda tarihi 7000 yıl gerilere giden Rey'de çalışmalar halen devam ediyor. Neolitik ve Kalkolitik döneme ait buluntular bölgenin önemini ortaya koyuyor. Uzun yıllar başkentlik yapmış olmanın da etkisiyle şehir İpek Yolu'nun önemli durak noktalarından biri. Abbasi Kervansarayı, Rey Çarşısı şaşalı günlerden izler taşıyor. Eskiden olduğu gibi şifalı otlar, baharatlar, halılar en çok satılan ürünler arasında.
Rey'deki en ilginç yapı Selçuklulardan kalma Tuğrul Bey Kulesi. 20 metre yükseklikteki kulenin kubbesi depremler sonucu yıkılmış. 24 dilimli yapısı güneş saati veya gözlem evi amaçlı kullanıldığını düşündürüyor. İslam medeniyetinin yayılmaya başlamasıyla ticari hayatında canlandığı görülmektedir. Müslüman dünyasının şehirlerinin ortak özelliği, sosyal hayatın çarşı etrafında şekilleniyor olmasıdır. Esnafın, tüccarların beslenme, barınma, konaklama, temizlenme, ibadet gibi ihtiyaçları çarşı etrafında çözülmüş. Vazar, pazar, vazargan, esnaf, vazarganiye, ticari gibi Farsça sözcükler, tüccarlar aracılığıyla Batı dilleri içinde yerini almış. Ticarete verilen bu önem, pazarlar, kervansaraylar, şehirler ve ülkeler zinciri şeklinde birbirine bağlanan yollar, devasa İpek Yolu ağını oluşturmuş.
İran coğrafyası dediğimiz zaman sadece şu anki İran sınırlarını düşünmemek lazım. Dolayısıyla İran coğrafyası Afganistan'ı da içine alan, Belucistan'ı da içine alan ve Horasan bölgesinin şu anda Türkmenistan kısmında kalan Merv bölgesinde içine alan bir coğrafya. Dolayısıyla şu anki sınırlarından çok daha geniş bir coğrafya tarihi açıdan baktığımız zaman. Tabii İpek Yolu'nun Anadolu ve Orta Doğu kısmına gelen yolu İran coğrafyasından geçiyor direkt olarak. Ve dolayısıyla Orta Asya ile, yani Türkistan'la Orta Doğu bağlantısının tam kilit noktası İran coğrafyası, Hazar Denizi'nin güneyi olması hasebiyle ve dolayısıyla Hazar Denizi'nden güneydeki Fars Denizi'ne kadar olan bütün bu coğrafya İran coğrafyası olarak değerlendiriliyor.
Tahran Çarşısı yüzyıllar boyunca ve ihtiyaçlar çerçevesinde eklemelerle bugün koridorlarının uzunluğu 10 kilometreyi bulan bir yapıya dönüşmüş. Kuyumcular, baharatçılar, ayakkabıcılar, bakırcılar, halıcılar gibi çarşılarıyla adeta şehir içinde bir başka şehir.
Yes, they are silk one. They are number one from Qom. It's a small city about 130 kilometers far from Tehran. And they have all signature. I mean, the person who made. But one of the most famous signature in Iran, you see, I will show you the different design. And of course, they are in different size. We have a big size in our warehouse. They are 1.5 meters, 3 meters, 6 meters, any size you want. Even 10 meters by 6 meters, 60 meters, you can have a carpet still.
Tahran'ın en çok ziyaretçi çeken yerlerinden biri Gülistan Sarayı. Safevi, Zand, Kaçar ve Pehlevi hanedanlıklarına paralel olarak saray kompleksi de büyümüş. Bugünkü şeklini alması tam 400 yıl sürmüş. Kerem kıl ve buyur, ev kendi evindir diyen Tebrizilere konuk oluyoruz. Sıra dışı kelimesinin yetersiz kalacağı, şiirle yoğrulmuş bir kentteyiz. 5000 yıllık tarihi, doğudan batıya, güneyden kuzeye giden İpek ve baharat yolları üzerinde olması, yüzyıllardır barındığı Türk nüfusuyla her zaman öncü olmuş, ilkleri gerçekleştirmiş. İran'ın ilk matbaası, ilk belediyesi, ticaret odası, sinema ve tiyatrosu, ilk kadın derneği, ilk modern okulu Tebriz halkının öncülüğünde gerçekleştirilenlerden bazıları. Azerilerin Gök Mescit dediği Mescid-i Kabud'un bahçesinde İran'ın modern anlamda eğitim kurumlarının oluşmasında ilk adımı atan Hasan Roşdiye anıtı. Hasan Roşdiye'nin 1888'de başlattığı reformların bazıları ilkokullarda hala uygulanıyor. 1465'te Karakoyunlu hükümdarı Cihan Şah'ın yaptırdığı cami, turkuaz renkli çinileriyle Gök Mescit adını almış. 1467'de Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan, Cihan Şah'ı bir baskında öldürtür ve Karakoyunlu devletini tarihten siler. Birbirinin devamı niteliğinde hüküm sürmüş Karakoyunlular, Akkoyunlular, Selçuklular ve Osmanlılar Oğuz boyu devletleridir.
Tebriz 1375'te Karakoyunluların başkenti olur. Daha sonra Akkoyunlulara başkentlik yapar. 1501'de yine bir başka Türk devleti olan Safeviler ve Osmanlılar arasında 13 kez el değiştirir. Tebriz'de Türk hakimiyeti 1925'te Kacar Hanlığı'yla son bulur.
İpək yolun məncə daha önəmli tarixi bölümü Moğollar dövrü idi. O yol bir daha çox, necə deyirlər, mən deyərəm ki, əmniyyəti daha o qədər yox idi. Ancaq Moğollar çox önəm verdilər. Oranın yolların çox, necə deyirlər, qorudular, əmniyyətli elədilər. Moğolların böyüklərin işlərindən məncə bu idi ki, İpək yoluna daha önəm verdilər, əhəmiyyət verdilər və o yolun əmniyyətini qorudular. Və daha önəmli bu idi ki, Təbrizə ki gələrdilər bu tacirlər, tüccarlar ki gələrdilər buradan o ipəklərini aparsınlar Avropaya. Hər qapıda düşdükcə ora bu gün biz qərantinə deyərik. Orada düşərdilər, yuyunardılar, təmizlənərdilər, tərtəmiz başqasına təhvil verilərdi və o yollarından gedərdilər. İstanbul qapısı Təbrizin son qapısı idi o birisi tərəfdən gələndə. Oradan da çıxardılar, gedərdilər Avropaya.
Tebriz kurulduğundan bu yana pek çok medeniyete başkentlik yapmış. Defalarca el değiştirmiş. Bunda İpek Yolu üzerinde bulunması ve zengin bir ticaret merkezi olmasının da payı büyük. Bugün pek çok modern alışveriş merkezine rağmen Tebriz Çarşısı, İran Azerbaycan'ının ticaret merkezi olmaya devam ediyor. Rabe Raşidi Medresesi, 13. yüzyılın en önemli bilim merkezidir. İlhanlı Hakanı Raşid al-Din Hamedani tarafından yaptırılan medresede matematik, tıp ve din bilimleri okutulmuş. Hocaların, öğrencilerin ve halkın ihtiyaçları için hastane, cami, kütüphane, Darülaceze gibi sosyal tesisleriyle haklı bir ün kazanmış.
Bazı şehirler vardır ki geçmiş ve gelecek aynı anda yaşanır. Tebriz bu şehirlerden biri. İpek Yolu Caddesi adeta Tebriz'in geçmişteki bugünü. Azerbaycan Türkmen boylarından olan Kacarlar, 1796'da dağınık durumda olan İran'ı birleştirerek Tahran'ı başkent yaparlar. 1802'de ise başkent Tebriz'e taşınır. Bu dönemden kalma Emir Nizam Evi, Veliaht Konağı ve Valilik binası olarak da kullanılmış. 2007'de yapılan restorasyon sonrası müzeye dönüştürülmüş. Tebriz'in kültür hayatının en önemli göstergelerinden biri de Makberetül Şoara'nın yani Şairler Mezarlığı'nın burada olması. Esedi Tusi, Hakan-ı Şirvani, Zahir Faryabi, Tebrizli Katran, Selman Saveli gibi 500 kadar şair burada yatıyor. Tabii ki halkın gönlündeki Sultan Şehriyar. Biz onu daha çok Heyder Baba'ya Selam şiiriyle tanıyoruz.
İran bir yerde temiz insanlar topluluğu anlamına geliyor ki dil itibariyle özellikle edebiyata, şiire çok münasip, çok müsait bir dil. Hatta Zebani Farisi şekerest, Zebani Türkiye hünerest derler. Yani Farsça dili, Fars dili hüner gerektirir, pardon şeker gibidir diyor. Fakat Türkçe hüner lisanıdır diyor. Şimdi bu bakımdan baktığımız zaman da Firdevsi, Nizami, Hafız, Hayyam, Sadi Şirazi, bütün bunlar büyük İran edebiyatında, özellikle Rubaiyatta ki Rudeki mesela çok daha öncelerde Rudeki rubaileri oluşturan, rubaiyatı oluşturan ve o özellikle ahrem ve ahrep formlarını oluşturan bu rubaicileri biz görüyoruz.
Derinden gelen bu segah makamındaki kar-ı şeş avaz melodiler 500 yıl önceye ait. Türk İslam dünyasının müzik alanındaki en büyük isimlerinden biri olan Abdülkadir Meragi'nin bestesi. Halen TRT repertuarında çalınıp söylenen 25 eseri var. 1360 Meraga doğumlu bestekarın Makasıt adlı eserini Osmanlı Sultanı II. Murad'a ithaf ettiğini biliyoruz. İran topraklarında Hoy şehri, Türkiye sınırına sadece 60 kilometre uzaklıkta. Burası Anadolu insanının büyük değer verdiği üç önemli şahsiyete ev sahipliği yapmış. Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran, "Benim aslım Horasan'dan, Hoy'dandır" diyen Pir Sultan Abdal ve Mevlana ile özdeşleşmiş Şems Tebrizi. Mevlana Celaleddin Rumi onun için şöyle diyecektir: Onun ışığı vurmadan önce ölü bir nakıştım sadece taş duvarlarınızda. 1185'te doğan Şems-i Tebrizi'nin anıt mezarı yanındaki yıkık minare oldukça dikkat çekici. Minarenin tuğlaları arasına koç boynuzları yerleştirilmiş. Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar bu kültür pek çok yerde karşımıza çıkıyor.
Türklerde İslamiyet öncesinden gelen yaygın bir kurgan denilen mezar geleneği var. İslamiyetle birlikte kurganlar kaybolmuş. Karahanlılarla başlayıp Selçuklularla yaygınlaşan kümbet denilen anıt mezarlar ortaya çıkmış. Kubbeli yapısından dolayı çadıra benzetilen bu yapılar toplumun önde gelen kişileri için inşa edilmiş. 1147 tarihli Kümbedi Surh, kırmızı tuğlalarından dolayı Kümbedi Kırmız diye adlandırılmış. İlhanlı Hakanı Hülagu Han tarafından 1259 yılında Maraga'da bir rasathane yaptırılır. Rasathanenin yöneticiliğini de dönemin en önemli bilginlerinden Nasureddin Tusi üstlenir. Bünyesinde bulunan 400.000 eserle dönemin en büyük kütüphanelerinden biri olmuş. Hülagu Han, muhtemelen ışığın doğudan yükseldiğini biliyordu.